Ve elektronik ticaret ve perakende sektörlerinde Kasım ayı hareketliliği yaşanıyor. Ay başında hatırlayacaksınız sektör altmış milyar liralık bir satış bekliyor diye haberleri de aktarmıştık. İnternetten alışveriş sitelerinde büyük indirimler var. Peki e-ticarette Kasım nasıl geçiyor? Soralım. Ender Özgün'le birlikteyiz. Kendisi Hepsiburada pazarlamadan sorumlu başkan yardımcısı. Ender Bey, aslında genel hatlarıyla baktığımızda özellikle bu hareketlilik satışlara nasıl yansıyor? E, cirolarda e, bu büyük indirimlerin yarattığı artışlar beklendiğini aktarmıştık. İlk on beş yirmi gün nasıl geçti?
Merhabalar. Öncelikle davetiniz için çok teşekkür ederim. Ee, Hepsiburada'nın ismini verdiği Efsane Kasım kampanyaları tüm hızıyla devam ediyor söylediğiniz gibi. Kasım ayının başında başladık. Ve önümüzdeki haftada daha büyük indirimlerle Efsane Cuma yirmi bir yirmi altı Kasım'da devam edecek. Ee, bu dönemde belirttiğiniz gibi hem iş hacmimiz artıyor, hem trafiğimiz artıyor, hem de müşterilerin ilgisi kampanyalara doğru çok yüksek diyebiliriz. Ee, tabii ekosistemimizde bulunan birçok KOBİ'nin iş hacimleri de, trafikleri de bu dönemde artıyor diyebiliriz. Bu da bizim hem ekonomiye olan katkımızı hem de istihdam olan katkımızı göstermesi bizim açımızdan kritik. Ee, çok satılan kategorilere baktığımızda giyimden kozmetiğe birçok kategori görüyoruz. Listenin başında süpermarket ürünleri var. Ee, bulaşık deterjanları, çamaşır deterjanları, e, kağıt havlular, bebek bezleri en fazla e, rağbet gören ürünler olduğunu görüyoruz. Ee, bizim en fazla yaptığımız promosyonlardan bir tanesi ikincisi bir T L promosyonları müşterilerin çok büyük ilgisini görüyor diyebiliriz. Ee, ay başından beri şimdi al Ocak'ta öde kampanyası e, yapıyoruz. Bu da aile ekonomisine şimdi aldıklarında Ocak'ta ödeme gibi dönüyor ve onlara bir katkı oluyor. Aynı zamanda üniversite öğrencilerine de e, Hepsiburada platformuna geldiğinde edu nokta tr mail adresiyle katıldıklarında kargo bedava kampanyasıyla destek oluyoruz. Bu dönem bolca listeler paylaşılıyor. Müşterilerin birbirleriyle e-ticaret platformunu tavsiye ettiğini görüyoruz. Onlar için de farklı sürprizler platformumuzda var diyebiliriz. Genel bir yoğunluk var ve önümüzdeki ay haftada devam edecek. yirmi bir yirmi altı Kasım tarihlerinde Efsane Cuma indirimleri var. Böyle olunca da platformumuz üzerinde yoğun bir trafik görüyoruz. Bizler de lojistik merkezlerimizde, genel merkezimizde, sahada kuryelerimizle yedi yirmi dört müşterimize hizmet veriyoruz ve onların da iyi ki hepsiburada var demelerini istiyoruz. Gelecek haftada bu indirimlerin en büyüklerini göreceğiz hep beraber.
Şimdi Ender Bey, tabii şirket ismi telaffuz etmeyelim, reklama girmesin, genel olarak durumu da konuşmak istiyoruz çünkü e-ticarette. Burada özellikle bütün şirketler dahil oluyor mu? Sizin mesela platformlardaki bütün şirketlerin bu indirimlere dahil olduğunu görüyor muyuz? Aşağı yukarı cirolarda rakamsal olarak nasıl bir yansıması oldu bu indirimlerin?
Kasım ayı hem dünyada hem Türkiye'de e-ticaret için önemli bir ay. Birçok oyuncunun da bu dönemde promosyon yaptığını görüyoruz. Tabii bizim için önemli olan konulardan bir tanesi, platformumuzda on binlerce KOBİ'miz de bizimle beraber bu kampanyalara dahil oluyor. Söylediğiniz gibi hem ticaret hacminde hem de trafikte önemli bir artış var. Bizim platformumuzdaki satışların da Temmuz'da açıkladığımız rakamlara göre yüzde altmış dokuzu pazar yeri operasyonlarımızdan geliyor. Yani Türkiye'nin dört bir yanında KOBİ'lerinde bu satış artışlarının bir parçası olduğunu söyleyebiliriz. Bu da bizi çok mutlu ediyor.
Tabii e, sipariş edilen ürünlerin zamanında ulaştırılması önemli. Hani kuryelerin de fazla mesai yapacağı haberleri de vardı aslında. Şirketler kendini bu indirimlere hazırlarken platformlar şirketlere nasıl destek oluyor e, ve özellikle tüketici beklentileri bu dönem, bu, bu dönemlerde böyle kampanya dönemlerinde değişiklik gösteriyor mu?
Biz ay başından beri en yüksek satışların süpermarket kategorisinde, kişisel bakım kategorisinde, keza elektronik kategorisinde olduğunu görüyoruz. Bu dönemi bekleyen müşteriler olduğu gibi bu dönemdeki anlık indirimlerin, indirimlerden de faydalanan birçok müşterimiz var. Dediğiniz gibi hani iş hacimleri arttığı için yoğunluk da çok artıyor. Biz kendi kargo operasyonlarımızla tüm Türkiye'de yedi yirmi dört hizmet veriyoruz. Ve hani artışlara çağrı merkezimizde, kargo operasyonlarımızla, Hepsijet operasyonumuzla yerinde müdahale ediyoruz. Şu anda yoğunluğu çok güzel bir şekilde karşılıyoruz diyebilirim.
Az evvel siz de bahsettiniz, Black Friday de yaklaşıyor. Efsane Cuma diye de Türkçe'ye çevriliyor. O gün çok büyük indirimler oluyor. Tek bir gün ama bütün dünyada, Amerika'da başlayan bir şey. Türkiye'de de birçok şirket dahil oluyor. Yani o gün için nedir beklentiniz? Kaç şirket katılıyor mesela Türkiye'den bu Black Friday indirimlerine?
Bahsettiğim gibi hepsiburada aslında bir platform. Ekosistemimizdeki on binlerce KOBİ'mizle beraber hazırlanıyoruz bu dönem bu döneme ve bizim gibi diğer e-ticaret platformlarında buna aynı şekilde hazırlandığını görüyoruz. Gelecek hafta bir promosyon dönemi yirmi bir yirmi altı Kasım tarihlerinde, hani sadece bir gün değil, cuma günü değil ama pazar gününden, pazar günü akşam saatlerinden başlayacak şekilde Cuma günü sonuna kadar da devam edecek büyük indirimler olduğunu söyleyebiliriz. Efsane Cuma dediğimizde yani dünyadaki tabiriyle gelecek Cuma'ya tekabül ediyor. Ama gelecek haftanın yirmi birinden yirmi altısına hafta boyunca sürecek indirimlerin olduğunu söylemek doğru olur bence.
İndirim oranları ne düzeyde olacak Ender Bey?
Her kategoride farklı indirimler görüyoruz. Biraz önce birkaç tane örnek verdim. İkincisi bir T L gibi promosyonlar müşteriler tarafından ciddi e, ilgi e, görüyor. E, yaptığımız e, üç al iki öde gibi promosyonlar, kategoriye özel promosyonlar müşterilerimiz tarafından büyük indirim görüyor. Her kategoride değişen oranlarda ama hani özellikle gelecek haftanın bütününde baktığımızda da önemli ölçekte indirimler olacağını söyleyebilirim.
E, son olarak yılbaşı öncesi Aralık için beklentilerinizi de soralım. Yani bir yandan piyasalar hareketli, mesela kur artıyor. Bunun talebi öne çektiği bir durumda görüyor musunuz?
Yani biz Kasım ayında genel bir artış görüyoruz. Kasım'ın ilk gününden itibaren hem platformumuza olan trafik arttı, hem müşterilerin yaptığı sipariş sayısı arttı. Bugünlerde de bu artışın devam ettiğini söyleyebilirim. Gelecek haftadan bahsettik zaten. Gelecek haftada bir artış bekliyoruz. E-ticaret platformunda her geçen gün bir hepsiburada da Türkiye'deki e-ticarete liderlik eden firmalardan biri olarak gelecek ay içinde en fazla ön plana çıkacak ürün talebinin hediyeler alma, kendini ödüllendirme, arkadaşlarına hediye gönderme olacağını öngörüyoruz. Biz de bu kategorilerde özellikle işte hediyelerin daha fazla paylaşılabileceği kategoriler için hazırlıklarımıza devam ediyoruz.